Ne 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 kendini kes oka.
Asaf, Asaf ne yapıyoruz biz şimdi?
Ne?
Ne yapıyoruz biz şimdi?
Hmm, şey. Bu.
Chur- Churchill.
Salçalı.
Önce sodayı bardağa dökelim yavaşça.
Tamam. Yapar mı?
Evet, Churchill hazırlıyoruz değil mi? Hepsini koy. Yavaşça. Hepsini koy. Hepsini, evet, evet. Tamam. Evet. Bunu kenara kaldıralım. Şimdi içine ne atıyoruz?
Bu ne acı?
Ne atıyoruz içine?
Bu.
Tuz atıyoruz.
Oo.
Hepsini atalım.
Bu ne?
Tuz.
Oha kocaman.
Evet, biraz daha vereyim mi sana tuz?
Oha anne bak, köpüklere bak. Ne güzel çıkıyorlar.
Evet. Ben de atabilir miyim?
Oha. Nasıl yaptın anne?
Evet.
Bu.
Bu içeceğin adı ne?
Bu. Ne?
İçeceğin adı ne?
Hayır sen söyle.
Churchill.
Hayır sen söyle.
Churchill.
Hayır sen söyle.
Tamam, limon sıkalım mı?
Hayır ben. Hayır.
Al, iki elinle.
Ben. Kimin mi?
Evet. Evet. Evet.
<clears throat>
İşte böyle. Ay. Evet.
Çorbam güzelmiş çorbamız. Çorba.
Evet.
<laughs> Anne göster anneye.
Hayır, annemiz müsait değil. Evet, biraz daha tuz atabilirsin.
Hmm. Uuu bak.
Vay. Havai fişek gibi oldu.
Uuu çiçeklere bak. Çiçek. Hala çiçek var.
Elimizi sokmuyoruz. İçeceğiz çünkü. Bekle.
Bak çiçeği var.
Çekirdekleri alalım.
Şimdi de kız
Churchill'ımız hazır olmak üzere.
Çorba güzelmiş çorbamız. Çorbamız. Çorbamız.
Çorbamız, çorbamız çok güzel çorbamız. Hmm. Çorbamız, çorbamız.
Düştük diye.
Ben de bakayım. Hmm. Limonu biraz az olmuş.
Baba. Bak. Anne sen de böyle yapar mısın?
Şimdi bakalım. Evet. Evet.